Yalnız bahçe filan ne kadar güzel olmuş değil mi?
Bu Yavuz Bey acayip para gömmüş buraya. Öyle diyorlar.
Canım Necla bastırmasaydı para harcamazdı o. Kadın alımsız gidip de çalımsız gitmeyen cinsinden.
Doğru vallahi.
Mütalaanızı sonra yaparsınız, hadi bakalım.
Ay bu beğenmez de şimdi aldığımız bu hediyeyi.
Ne var canım beğenmeyecek, boş ver.
Hoş geldiniz, buyurun.
Merhaba.
Alayım efendim.
Ah, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ay özlemişim
Efendim.
Merhaba.
vallahi.
Merhaba canım.
Yavuz Bey, hep biz mi geleceğiz canım?
Merhaba.
Merhaba.
Allah Allah.
Yahu sen ne diyorsun?
Hoş bulduk canım.
Sağ ol.
Yatıya bile gelirim ben sana.
Hadi ayakta kalmayın.
Merhaba.
Hoş geldin.
Sağ ol.
Ay ne kadar özlemişim inan bana.
Necla'cığım, ben bu pastayı bekleyemeyeceğim vallahi.
Şöyle buyurun.
Doğum günün kutlu olsun.
Ay hediye mi?
<laughs> Evet canım.
Bana mı?
Buyurun.
Ay niye zahmet ettin?
Rica ederim.
Ah çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ ol.
Buyurun efendim.
Ay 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 çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Çok sağ ol.
Bu da benim hediyem canım.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Ay ay ay. Ay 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 çok teşekkür ederim. Ay Yavuz ne kadar güzel değil mi?
Beğendin mi?
Yahu güzel de bir şeyler yiyip içsek. Öbür yaş gününe kadar bekleyecek miyiz yoksa ha?
Tabii canım, olur mu?
Var mı bir şey Yakup abi?
Çıkacak inşallah. Bakıyorum.
İnşallah abi inşallah. Nasıl bir şey bakıyorsun şimdi?
Vallahi benim şoförlüğüm var. Başka da ne bileyim yani. Ne iş olursa işte.
Hayırlısı abim. Soğutma çayını.
Daha ne hatıra var bizde değil mi Hüsnü Bey? Ha?
Hem de nasıl, hem de nasıl.
Birer kahve içer miyiz?
Sana da çok zahmet verdik.
Olur mu ayol? Ne zamandır böyle bir pazar yaşamamıştık değil mi hayatım?
Doğru valla. Biz de içeriz kahve değil mi?
Hı hı. İçeriz.
Aytencim.
Geldim efendim.
Aa,
Ne oluyor ayol? Hı hı.
Neydi o ses Yavuzcuğum?
Ha, ses mi? Ses. Şimdi anlar Ayten. Neyse. Kim bilir ne canım işte. <laughs> Ben bir dilim pasta daha yiyeceğim.
Kaldık manyakların elinde be, öf! Hem pislik temizle hem de bununla uğraş. Aman be! Ne var be, ne var? Ne bağırıp duruyorsun? Senin yüzünden azar işiteceğim, anladın mı? İç bakayım şunu. Ha? Başımın belası.
Ne oluyor burada Ayten? Ay rezil olduk yukarıda ayol.
Bilmiyorum ki Necla Hanım. Pek bağırmazdı aslında.
Bakmıyor musun sen buna? Yukarıda insanlar var Ayten.
Tamam, ben ilgilenirim Necla Hanım.
Sustur şunu. Ne yaparsan yap sustur. Rezil olduk ayol. Tam rezalet.
Bakmıyor musun buna, bakmıyor musun buna? Gel kendin bak, cadalos. Otur be sen de şuraya. Ses çıkmayacak. Tamam mı? Yoksa görüyorsun bunu.
Hoşça kalın.
Güle güle canım.
Güle güle.
Güle güle.
Hoşça kal şekerim.
Çok memnun oldum.
Hoşçakalın, iyi günler.
Güle güle.
İyi günler.
Görüşürüz gene.
Hoşçakalın.
İnşallah
Güle güle.
Görüşürüz Yavuzcuğum.
biz de bekleriz.
Yine bekleriz.
Görüşürüz.
Ay neydi o öyle? Tüylerim diken diken oldu vallahi.
Hiç sorma. Anlayabildin mi sen?
Canım milletin dilinde ya. Duymadın mı sen hiç?
Yo.
Bu Yavuz Bey'in ilk hanımından bir çocuğu varmış. Çocuk dediysem yetişkin koskocaman bir kız. Kız özürlüymüş. Konuşma filan hak getire. Yemeğini bile yiyemiyormuş kendisi. Bunlar kızı bodruma kapatır, bağlar, orada tutarlarmış.
Ne?
Ya vebali boynuna. Sanırım onun sesiydi o.
Vay canına.
Hanımlar! Hanımlar! Hadi binmiyor musunuz?
Soğuk soğuk terledim ya. 40 dereden su getirdim millete.
Şimdi bunlar yayın yapar vallahi millete. Çok kötü oldu.
Ayten! Kızım niye ilgilenmiyorsun onunla? Misafir geleceğini bilmiyor musun sen?
Kontrol etmiştim Yavuz Bey ama bir şeyden korktu herhalde.
Bir daha istemiyorum, tamam mı?
Hı hı.
Şunu yatıralım bir yere dedim Yavuz. Dinlemedin beni.
Nereye canım? Doğru dürüst yer mi var? Hem millet ne der? Düşünsene. Cemiyetin diline sakız oluruz. Ben siyaset düşünen adamım Necla. Bu işlerde böyle şeyler önemlidir. Yarın öz babası üvey ananın aklına uyup kızı postalamış derler.
Ömür törpüsü vallahi. Yaş günüm de kaldı boğazımda.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Of.
Yoruldun mu?
Nerede? Yorulacak iş bile kalmamış memlekette, görmüyor musun?
Hayırlısı Yakup. Sıkılma bu kadar. Ne yapalım?
Ya iyi de hazıra daha dayanmaz. Hazır dediğim de hazır olsa.
Baktın mı bir şeyler?
Pek değil. Pazar ya bugün. Gazeteden baktım ama bir iki yerden randevu aldım. Yarın bakacağım inşallah.
Hayırlısı.
Millet de bir tuhaf hatun. Adama şoförüm diyorum, bana askerliğimi soruyor. Silah kullanabilir misin diyen bile var.
Silah mı?
Evet ya, silah. Millet tam Ali Kıran başkesen olmuş. Eskiden aşçı aşçıydı, şoför şofördü kardeşim.
İnşallah iyisi denk gelir de. Aç mısın?
He ya, yiyelim.
Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.